Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Halit Yıldız. Electrowind ve Dualtron Türkiye'nin sahibiyim. Bugün güzel bir etkinliğe geldik birlikte arkadaşlarla. Bugün ben de 6720 watt gücünde çift motorlu Dualtron X'i kullanacağım.
Süper.
Keyifli bir gün olacak inşallah.
Peki genel olarak mikromobilite araçlar hakkında, geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ben 5 senedir bu sektörün içindeyim. Daha öncesinde profesyonel olarak Arçelik'te çalışıyordum. Mühendislik ve yöneticilik kademelerinde çalıştım. Son 5 senede de kendi işimi yapıyorum. Tamamen elektrikli iki tekerlekli araçlar üzerine. Ya bunların geleceği açıkçası arabaların yayılması, elektrikli arabanın yayılması biraz daha zaman alacak ama iki tekerlekli, tek tekerlekli elektrikli araçlar şu an geleceğin araçları aslında. Hem mobil olarak her tarafa ulaşmak için hem taşınabilir pratikliği anlamında. Sadece yaygınlaşmasını şu an engelleyen belki bir miktar kural eksiklikleri var. Onlar da tamamlanacaktır diye umuyorum.
Peki mikromobilite grubumuz hakkında ve çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben açıkçası güzel bir girişim olduğunu düşünüyorum. En azından bu şekilde güzel bir organizasyonla hem herkes bir araya toplanmış oluyor. Herkes bir de güzel paylaşımlar yapıyor. Araçlarıyla ilgili, modelleriyle ilgili. Dediğim gibi sektörün önü çok açık. Şu an Türkiye belki bu işin daha başında, emekleme aşamasında. Bu tarz mikromobilite gibi organizasyonun da çoğalacağını düşünüyorum açıkçası ben.
Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Keyifli sürüşler dileriz.
Teşekkürler.